Başarı benim her sabah güne daha motive uyanmamı sağlayan şey. Uğruna çok çalışmaktan aşırı keyif aldığım şey. Başarı. En yakınımdan hiç kazık yemedim. Çünkü bana kazık atma ihtimali olan birini çok yakınımda tutmayacağımı düşünüyorum. Yani bunu ön sezilerimle anlayabileceğimi düşünüyorum. Sevmediğim bir mimiğim yok ama arkadaşlarımla bu aralar bir şeye şaşırdığımız zaman böyle kendimizi geri çekip böyle bir bakışımız var. Bunu çok yapıyoruz. Galiba fazla aşırıya kaçmaya başladı. Son zamanlarda olmadı. Yoğun çalışma tempomdan dolayı ama bana e, duygusu çok geçmiş bir dizi var. When They See Us diye beş tane gencin hayat hikayesini anlatan gerçek bir hikaye var. Bundan çok etkilenmiştim. Çok etkisi altında kalmıştım. Yani bir süre bunun üstünde çok düşünüp kendimi üzmüştüm. Hayır yok. Genelde dua ederim. Estağfurullah. Yulaf, fıstık ezmesi, yumurta. Sahip olduklarımı kaybetmek. İlkbahar. Amsterdam ama gidince eminim ki Barcelona olacak. Beni en çok eğer bana yalan söyleseydi dostlarım yıldırırdı. Yani aptal yerine konmak ya da kandırılmak çok yakınlarım tarafından.